Ulan senin bu kardeşin de Cumhuriyet altını mı var, her hafta getiriyorsun beni?
Lan sus, ayda bir kere gelmeyeceksek beni niye aldın?
Ah ilk aldığım güne bir dönebilsem.
Eniştem hoş geldin eniştem.
Hoş bulduk kozalak.
Ya araba almışsınız, hayırlı olsun.
Aldık, senden iyi olmasın bir külüstür.
Bu böyle olmaz, buna bir kan akıtmak lazım.
Ulan kayınsın bir de adın kayın, eşek gelsin ya akıt bir şeyler işte.
Canın sağ olsun enişte, ayarlarız bir şeyler ya.
Hallet bakalım nasıl hallettireceğim.
Senin varlığın yeter, keserim hemen bir tane ya.
Bak bir de kardeşim beğenmiyordun, gördün mü?
Ben hala inanamıyorum da bakacağız.
Eniştem.
Lan oğlum daha kesmedik bile, nereden kokusunu aldın lan?
Eniştem bana bedava de otur izle.
Ulan tam yerine tezgah açmışık, bedavayı kokusundan anlıyorsunuz ha.
Hadi hadi ben mangalı yaktım, ateşle.
Allah'tan burada hava karardı, <laughs> ışığı gören gelemez.
Eniştem bu nasıl?
Enişte bu olmaz, bu çok küçük.
Lan sus, ayda elde bedava bir şey kesiyoruz, çaktırma.
Sizin varlığınız yeter ya, değiştiririm hemen ya.
Ulan hayret, bu iyiliği niye bana yapıyor anlayamadım.
Enişte.
Yok enişte bu da olmaz.
Ya tamam arkadaş, bunu da atıyorum be.
Ulan yiyeceğim bir şiş, sesini çıkartma.
Eniştem bu.
Bana sorma, buna sor.
Ha bu olur enişte.
Tamam hallederiz. Ne yaptın yeğenim?
Oturuyorum öyle dayı.
Baban bana 4 lira para versin, ödeme yapacağım diyor.
Allah Allah. İyi vereyim. Al dayı.
Bereket versin.
Enişte hadi ben masayı hazırladım.
Ulan adam avantayı duyunca seher masasını bile yanında getirmiş.